One Dopia Casabas.
Sock 0.31.
Hala bala hala bala.
Ben hayatımda PUBG'de bir defa birinci oldum.
Hı?
Daha da olmadı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Şimdi akşam vakti. Gece geçecek.
Helal lan.
Of.
Kesin.
Helal lan.
Peki madem.
Seni.
Ha, kaskin geldi, güzel. I really hate my job right now. Şu an işten harbi nefret ediyorum. Ben buraya alt yazı geçerim bu arada çünkü bazı yerleri <laughs> çeviremeyeceğim. Bak mesela şu an olduğu gibi. İngilizcem o kadar yeterli değil de. Aa, atom bombası yiyoruz galiba. Sese bak. Tamam, buralarda SKT görülmüş diyor. Güvenliğiniz için içeride kalın ve dışarı çıkmayın diyor. Bunu ciddi alın ve güvende kalın. Tamam hocam. Daha yani arabadayken söylemezsen iyiydi. Şaşırıyorum da yani. Radyodan nükleer alarmla seri katil var demek. Galiba uranyumlu bir seri katile denk geldik. Tamam, geldik hocam. Tamam. Galiba burası aynen. Restoranın içine gir ve şey yap. Burası neden dedim? Çünkü diğer taraf 44 değil, burası 4K duruyor yani. Sesi çok hoşuma gitti. <laughs> Tamam, şimdi buradan Hakkı Dede ile konuşacağız. Ben bunu Hakkı Dede diyeceğim. Tamam, eve gitme vaktimiz dedik. 17 saattir. Amcam merak etmişsin. Tamam, yakından seri katil var biliyorum. Daha... Bir dakika, buraya yakın bir yer mi diyorsun? Aa doğru, yakından seri katil var. Buraya şey yapmadık. Tamam. Güvende kal. Sağ ol Hakkı abi, sağ ol. Hakkı abi asker yürüyüşüyle gidiyor şu an. De kapıyı kapatsaydı be Hakkı abi. Tamam, içeri gir ve Cloaking ne bilmiyorum. Galiba mesela başladığımızda dair bir şey göstermek. Tamam. Şuradakileri gördüm. Flashlight varmış. Assault Rifle gizli son diyor. Yani bir restoranda otomatik tüfek çok güzel. Abi görev masada da temizle verdi. Onu bir halledelim. Bu Roblox korku oyunlarında sevmediğim şey şu. Tabi bildiğimiz bir iki tane var. Böyle her tarafa eşya atıyorlar. Böyle 50 ile 70 Robux arası. Mesela şuradaki roket atar gibi. İşte gizli son. Onun için bunu yapmalısın, almalısın. Güzel taktikmiş ya. Ama biz de Eşref amca gibi sofraları topladığımızdan. Aynen. İşte sofra da aptal Çınar. Toparlayalım, edelim, dürelim. Oradaki muzu da gördüm. Sen de gizli sonsun. Aynen. Evet, buralar çok kirlenmiş. Hak verdim.
Aynen. Şimdi müşteri gelene kadar bekleyeceğiz diyor. Bekleyelim. Burada buzlaş var. Burada şey var. İçecekler. Sosisli pişirme şeyi. Aynen müşterimiz geliyor. Burada kahve makinesi. Burada bardaklar. Aa şey varmış lan. Ya mısır geri falan satıyormuşuz. Güzel. Sen aynen sen de gizli sonsun galiba. Hocam kapıyı kapatsan yok mu? E tamam. Refüsü de resting bir şey yazıyor aynen. Kanka sakin olsan. Galiba daha sakin bir şekilde dedik. Ben yine alt yazı geçerim. Tamam özür diledi ama yine de şeyleri verdi. Muffinler şunlar galiba. Evet hala kaç tane dedik? Bir tane tamam. Aa yani iki tane biraz sanki sinirli söyledim. 6 dolar yapıyor dedik düz hesap. Bu saatte insanların muffin alacağını beklemiyordum diyor. Yani gecenin bilmem kaçı. Tabi soruyor neden bu kadar pahalı? Kardeşim artık Türkiye'de dolar geç. Alıp şunları. Sen de al. Sen diyor ama mantarda gözüküyor. Aynen bunun böyleymiş. Güzel. Tamam daha iyi servis istiyorsun diyor. Ya aga yapacak bir şey yok bu kadar. Ha, aga yemin bile adım sesi geliyor. Get out of here. Herifi de kovduk buradan. Bu değişik müşteriydi. Hak verdim. O temizlememi istiyor. Tamam. Bir dakika 11 tane diyor. Ne? Tamam. Da tamam. Yani daha iyi gözükür. Ama nerede? Hocam menü fiyatları yazıyor mu? Okuyor mu? Büyük ihtimal zoomlayınca da gözükmeyecek. Tamam. Da baby.
Herif bakta mı kaldı diyecektim değil mi lan? Ha tamam, şöyle konuş. Ha yaşlı bayan diyor. Bayanmış bu. Tamam abi. Tamam hanımefendi. Kurabiyemiz var. Az abi diyorduk. Ya sen ne anlatıyorum abla, gözünü seveyim be abi. Katil yakınlar, sadece uyarmak istedim. Aga nereden biliyor? Pekala bu iyi değil. Ne yaparız diyor. Tamam. Eğer burada kal, şüpheli birini görürsen diyor. Saklan ve koş diyor. Okey. Tamam, onun dışında kurabiyen şey diyor, 2 dolar. Okey. Teşekkürler, görüşürüz. Okey. Haber size kapıyı açayım. Görüşürüz, iyi geceler dedik. Hanımefendi. Tamam hanımefendi. O kapı sesi çok hoşuma gitti ya. Ben de arabasına atladı gidiyor. 144 bir arabasına. Ha başkası geldi. Kapat kapıyı. Daha kapıyı açık görmedi herif. Geldi tamam. Refetifi biraz tuhafmış ya. Çok susadım. Bir blok kola verir misin diyor. Okey. Eğer yanlış bilmiyorsam galiba seri katil buralara geliyor diyor. Şu anda açık tek dükkan seninki diyor. Bu hiç iyi değil. Yani arabaya atlayıp gitsek keşke. Değil mi? Aa, bir dakika. Burada kalıp yere gitme falan diyor. Aynen. Tamam. Şimdi konudan bağımsız içecekini istiyor. Tamam. Şuradan. Ha, yine 2 dolar. Tamam. Ver. Hani kalmaz istiyor. Tamam. En iyisini yapacağım dedik. Yani hocam bir tabanca bile kaç? 70 Robux dediğine göre en iyisini yapamazsın. Kapıyı da kapatalım herifin. Agam gidiyor. O hemen. Şöyle gitti. Okey.
De yine ya bu tarz oyunlarda şunu beklemem lazım. İlla elektrik kesilir. Yanlış da bilmiyorsam izleyeyim her bu tarz oyunlar hakkında. Buradan böyle gideriz. Aynen bak şurada kapımız da var. Dükkan arkasında olur. Büyük ihtimal katil geldiğinde şu çöpe saklanacağım. Zaten ünlem de gösteriyor bir de ya. O da var. De Eşref amca gibi çözmesek keşke elektriği. Geldi elektrik. Tamam. Aga yani bir herifi gördün ondan sonra rahat hissetmiyorum falan diyorsun yani. Tamam görev diyor. İçeri geri gel ve müşteri bekle. Geldik içeri. De yani ben o gördüğümü gördükten sonra camdan atlayıp arabaya koşardım da. Yani. Abi. Ford mu lan o? Galiba. Bir dakika herifin biri geldi. Bir dakika. Lan bu ilk şey gelen değil mi lan? Hani bu bizim dükkanı devraldığımız turuncu gömlekli adam değil mi? Şu an rengi turuncu olarak hatırladım da başka renk de olabilir. Herif gömleği değiştirmiş gelmiş. Galiba bedava isim falan olunca izninizle şu an beni dinlemen lazım diyor. Tamam. Serial Killers. Aa buraya seri katil buraya çok yakın diyor. Lise çıkmanı bekliyor. Ama yapmazsan büyük bir tehlikede olabilirsin diyor. Tamam. Ama senin seçimin mi? Bir dakika. Ayrılacak mıyım, kalacak mıyım? Aga ben bunun ikisini de yapacağım bu arada. Kalırsak ne olacak abi? Ben kalırsak'a vermek istiyorum. Ben dükkanda kalacağım. Başıma ne gelecek? Burada kalmaktan daha iyi olacak bir şey. Tamam o zaman. Bir de kendine dikkat ettiğim bir şey dedi galiba. De yerde. Başıma bir şey gelecek ya. Bir de ben leave desem ne olacaktı? Onu da çok merak ediyorum. Tamam. Abimiz gitti. Allah! Şekerci karavan geldi. Bir siyah giymiş görmedim de. Bak yani sen hiç şey gibi durmuyorsun. Merhaba. Bıçak çıkarıp vuracak beni değil mi ya? Suluçi ne lan?
Tamam. Üzgünüm ama üzgünüm adamım sıçra sadece çocuklar için diyor. Ama ben de bir çocuğum. Ha, herif bize bıçağı takacak ya. Herif bize bıçağı takacak. Aga geriyor şu an. Çok geriyor. Takacak bize bıçağı ya. Kristal temizlemiş. Tamam suçu satamıyorum dedim. Dedim whatever. Her neyse. Her neyse. Ha bu herif çıkaracak bıçağı vuracak bana ya. Şimdi diyor ki bu sadece burayı şey yapmaya topa gidelim. Bak yürüyemiyorum. Bug oldu galiba. Ya bu herif şu evin önünde duracak, beni kesecek. Abi. Abi kusura bakma bak patron öyle dedi. Bir dakika bu o adam yine diyor da. Canlı için niye şey yapamış gibi bekledik ben de bilmiyorum. Ama burada ne oluyor gibi bir şey diyoruz galiba. Bu herif şimdi kapıdan pencereden girecek Noel Baba gibi ya. Hadi artık bir şey olsun da kessin beni. Hadi yeter artık anladık. Kesecek beni anladık. Dur bir araba daha geliyor. Allah! Gerçek şekerci kamyon geldi. Eşinden de telefon biri indi. Ürkütücü adamla konuş. Aga bu daha demin camda gördüğüm herif. Benim şu an şu pistolün Robux'unu kırıp taramam lazım bunu. Efendim hoş geldiniz. Ne isterseniz. Tamam. Tamam. Evet bitti. Evet bitti. Jumpscare'i koyacak, kesecek bizi. Yani bir şey diyecek misin sorduk. Herif kesecek oğlum. Herif kesecek. Tamam beyler artık ben bir lahmacun olacağım. Konuş artık. Direkt aklıma geldi.
Çakma Noel Baba ya. Da. Tamam biz geçmiş olsun. Şimdi o kamyonu burada içeri sokar mokar. Heh. Ha tamam benim hayatım bitti oğlum. Herif şimdi gelecek buraya. Koydu bak şuraya. Korkudan da her tarafa bakıyorum. Oğlum Roblox'un neden korku dediğinizin farkındayım ama yani. Oyunda yapanlar harbi güzel yapmış. Tamam bir tane dayı indi. Bir dakika. Dedektif mi? Aga katil geldikten sonra gel. Bu önemli. Aa, ürkütücü bir şeyler falan bulmuşlar. Aa! Lan bu daha demin gelen herifi tarif etti. Tamam tamam. Aylarım gibi bir şey de bizde. Dikkatli ol. Bizim tabii karakter aptal obez olduğu için daha deminki herif dedektifin tam anlattığı. Aha bak çaktı köfteyi. Kesin polisi ararken bir dakika, kırmızı tişört gri pantolon mu? E yani daha deminki gelen herif. O daha demin gelen herif diyor galiba. Biz polisi ararken bu herif gelecek bizi ya. Dur polisi ara diyor hemen de. Ha buradaymış telefon. Ben dedim dışarıda mı? Alo 911. Merhaba. Merhabalar. Acil durumunuz nedir? Evet. Aa, gri, kırmızı tişörtlü gri pantolon herif burada. Tamamdır. Panik yapmayın. Aa, böyle lokasyonunuza ekipleri gönderdik. Koşmalı mıyım ya da saklanmalı mıyım diyor. Bir de bu senin seçimin. Bunu sorma. Önce stay dedik. Saklansak bizi bulur. Ya saklanmaya veriyorum ya. Bakın saklanalım. Kesin bizi doğrayacak da. Tuvalete mi saklandık biz cidden eşek gibi? Biz cidden eşek gibi tuvalete mi saklandık? Polis geldi.
Tamam, polis geldi. Bitti mi oyun? Aa, seri katil yakalandığı yerden canlı yayındayız. Bir dakika, biz şimdi dükkana kaldığımız için hayatta mı kaldık? Tamam. Zaten ben yine dediğim gibi altı geçeceğim. Üçüncü değişim oldu. Lan yanlışlıkla son yaptık. Dükkanda kaldık, bir de üstüne saklandık. Aga dur, ben bunun diğer sonlarını da yapayım. O zaman beyler ben buraları çoğunu keseceğim. Şeylerde görüşürüz. Seçim yerlerinde.
Şimdi anlaşıldı. Ne kadar hızlı olduğunu kavradım. Yerinde olsaydım kendime bu kadar güvenmezdim. Geçen gece geldiğimizi görüp kaçtığını sanmıştık fakat belli ki varlığımızı bile hissedememişsin.
Aha. Aha. Evet. Beyler vakit geldi. Tekrardan şeydeyiz. Seçim alanı. Şimdi burada bu dayımız sunacak. Aga kalacağım mı gideceğim mi? Biz demiştik ki yine kalacağız ama bu sefer polis aradığında koşacağız. Kaçacağız. Ondan sonra bir tur daha oynayıp burada da ayrılmayı deneyeceğiz. Bakalım ne olacak. Şimdi sun abi seçenekleri bize. Abi ben bir tur daha kalacağım. Biliyor musun? Çünkü bu mekanı sevdim. Güzel mekan. Ve küçük tatlış. Ben bir tur daha kalacağım. Polis geldiğinde de kaçacağım abi. Bu kadar basit. O zaman ben sizi bir sonraki şeyde karşılayayım. Konuşamadım. O zaman ben sizi bir sonraki polis aramasına geldiğimizde karşılayayım sizi. Haydi görüşürüz.
Ölçmemizin lüzumu yok. Sen çok yavaşsın. Alev nefesi. Birinci stil. Ilgın.
Evet beyler, şimdi ikinci kısma geldik. Polisi arayacağız. Bu sefer polis konuştuktan sonra koşacağız. Haydi bakalım. Hatta bekletiyorlar tabii yine. Merhaba, acil durum. Aynen. Kırmızı şey burada dedik. Tamamdır. Panik yapmayın. Ekipleri bölgenize gönderdik yine. Soracağız. Kaçalım mı? Saklanalım mı? Ve kritik soru geldi. Şimdi polis diyecek senin seçimin. İlkin biz saklandık. Hayatta kaldık. İyi son yaptık. Şimdi koşacağız. Bakalım bu sefer başımıza ne gelecek koşuyoruz dediğimizde. Büyük ihtimal yolda yakalayıp çok şeyler yapacak da bize. Bizi Adana kebaba çevirecek de hadi bakalım.
Allah. Dur. Koş. Nasıl koşacağım? Böyle beklemem lazım. Arabaya koşmam lazım diye düşünüyorum. Arabaya koşmam lazım. Arabaya koşmam lazım. Değil mi? Bir şey olsun. E E E Allah! <laughs> Son. Koşmayı seçti ve yakalandı. Bir dakika benim şanslarım dedi orada. Şimdi anne ilk ayrıldığında ayrılıyor. Abi bu kadar yüksek olmak zorunda.
<laughs> Hayır, olması gereken o. Onlardan bir haber olmak ve hiçbir zaman onlarla karşılaşmamak. Hayatını doyasıya yaşamak için en iyisi bu.
Evet beyler. Sonunda şeye geldik. Şimdi burada bize seçimi sunacak. Kalacağım mı gideceğim mi diye. Biz bu sefer diyeceğiz ki biz bu sefer çıkalım gidelim. Ne olacak diyeceğiz. Hocam ben leave'e bastım. Keşke tek server olduğunu bilip de leave basınca tek süreci bitse güzel olurdu da. Neyse. Bakın bu sefer neler olacak. Evet haklısın. Çok geç olmadan ayrılmalıyım dedik. Tamam. İyi seçim, iyi seçim dostum. Şimdi eve git. Ya ne oldu? Güvenli son. Aa, mekanı aramaya karar verdin ve eve güvenli bir şekilde vardın. Çok güzel. Beyler o zaman videoyu bitirelim. Bazılarınız belki aklına var. Abi kaçsaydık ne olur diye de. Artık ona da bakmayalım bir zahmet. O zaman şimdilik benden bu kadar. Oyun güzeldi. Başka böyle varsa önerileriniz, şeyleriniz beklerim. Videoya like atın ki ben de şekli daha fazla çekeyim böyle. Siz videoya like attıysanız önerilerinizi yorumlarda yazdıysanız bir de eksik olması bir de bir abone olun. Yolumuzu bulalım. Keyfimizi bulalım. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Haydin Allah'a emanetsiniz.